Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Stars oynayacağız direkt. Neyse.
Out of my way, Greenhorn.
Bakalım. Frank olabilir, bilmiyorum.
Hashtag I'm so
Neyse, Emz olsun. Frank'la artık çok oynamayı sevmiyorum. Wow, Emz'e 24 kademe yapmışım. Neyse. Ay, bakalım etkinliklere bir. Bence Knockout oynayabiliriz. Tamam, girdim o zaman. Arkadaşlar bu arada bu video biraz kısa olabilir. Çünkü ödevlerim var. Neyse. Geçelim bakalım.
Did someone here unfollow me?
Oo, Surge geldi. Bir de King Heyman var.
I can finally breathe again.
Gel bakalım buraya. Neyse arkadaşlar, biraz ses gelebilir arkadan, özür dilerim. Gel bakalım gene. Ay, siz öldürmeyeyim o zaman, neyse. Bayağı kolay oldu. Neyse. Biraz ses gidiyor. Neyse arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur bu arada.
I'm so gonna win everything.
Neyse.
I can finally breathe again.
Bayağı öldüm. Yani bayağı öldürmek kolay oldu. Aslında 30 kişi. Hemen hemen saklan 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 saklan. Neyse şimdi. Evet. Orada ben çok fazla tekrar oynaya basıyorum. Özellikle efsane karakter gelince çıldırıyorum ondan. Ay, umarım tamam. Bence Mandy yaparım. Çünkü Mandy bence güzel karakter. Oho, daha vurmadılar bile, nasıl ölüyoruz?
Time to update my blog.
Bende de ağlama emojisi olsa alacağım.
I can finally breathe again.
I'm like feeling
Olamaz olamaz, ben yine mi? Neyse ya, hadi Mandy bu sefer yap. Çıldıracağım galiba Mandy, hadi. <sighs> Neyse bir tekrar oyna tuşuna bayılıyorum. Neyse Baykuş Shelly, yani Shelly geldi ve Surge ve ben tabii ki Emz geldim. Bence biraz Lily ve adını unuttuğum karakter biraz sıkıntı yani. Gördüğünüz gibi şuradaki sarı saçlı. Yenemeyeceğiz bu arada, biliyorum. Ama olsun. Çıldıracağım galiba. Neyse o zaman ölmemeye çalışacağız.
Try my new perfume.
Biraz uzaktan vurmaya çalışacağım. Ay canım canım. Ay nasıl azalıyor bu can, anlamıyorum ki ben. Daha vurmadı bir şey, dokunmadı bile. Gel bakalım. Olamaz, tek ben kaldım. Neyse boş verin. Neyse bu arada. Kazanamayacağımı ben de biliyordum. Zaten 3 eksi yedik. Yine de tekrar oyna tabii ki. Kimse beni durduramaz. Ha bu sefer bence yenebiliriz. Gerçekten güzel karakterler çıktı takıma. Bence ben bir Rosa'yı öldürebilirim. Gel Rosa'cığım.
Finally breathe again.
Şimdi sıra sende. Oo, bakalım. Heh, şimdi de sıra oldu. Ben de bu sefer yenebiliriz diye düşündüm.
Look at me. Not from that angle. Gotta get rid of that smell.
Hayır, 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 hayır. Ay içim rahatladı. 6 eksi yerim. 8 eksi 8 artı ile geri dönerim. Evet.
They say she's too wrapped up in herself.
Aa, mumya var orada. Hareket eden mumya.
Hashtag fears.
Şurada gördüğünüz gibi. Şurada.
Time for a detox.
Neyse.
Serious?
Hayır, hayır, hayır.
Let's go explore.
Neyse. Bu en azından bir şansımız daha var.
Brown sugar and
Yani eğer bunda kazanırsak bir şansımız daha olur.
Let me breathe again.
Hayır, hayır, hayır. Uzaktan vuran savaşçılardan bu arada nefret ediyorum. Zaten neden nefret ettiğimi siz de biliyor olabilirsiniz. Zaten çok kişi bilmiyorum. Yani çok kişi güzel oynadığı için sevmiyorum. Sürekli öldürüyorlar. Neyse, ben çok fazla konuşuyorum galiba. Hayır, hayır, lütfen lütfen. <laughs> Mermiden kurtuldum. <laughs> Yenemeyeceğiz biliyorum. Hadi lütfen bir tane Piper'a ulti yapıştırsaydım belki olabilirdi. Ay. Aa, destansı. Bence destansıdan da bir halt çıkmadı. Halt çıkmadı yani. Orada arkadaşlar ben ölü kutuları açtım. Haberiniz olsun. Neyse. O kutumuzu alalım. Bu arada arkadaşlar kulübüme gelmeyi unutmayın. MELODY Kızlar adı. Lütfen gelin yani. Şöyle arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Böyle açıklamayı biraz saçma koymuşum. Neyse arkadaşlar. Videom biraz kısa oldu ama bence yetinebilmişimdir. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım ben çekerken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.